Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi zaten Free Fire Challenge, yani karar çarkındayız, Free Fire Challenge var önümüzde. Şöyle telefonu yine ters çevireyim. Şurada gördüğünüz gibi şuradan burada şeyleri göstereyim önce. Challenge'ları göstereyim. Bu değil lan. Şunu düzenleme. Pompalı, tabanca, sniper, tek ev loot, sağlık kiti kullanmadan drop eşyalarıyla. Yanımda da Emine var zaten bildiğiniz gibi. Emine, bunları da Emine hazırladı. Nerede Free Fire Challenge? Şuradan döndürüyorum. Döndürdüm. Ne çıkarsa onu yapacağım. Hadi bakayım. Sniper olmasın. Sağlık kiti kullanmadan olmasın. Vallahi ben öldüm.
Soluk cihazı.
Soluk cihazı da yok. Mantar da yok. Tamam, gördüğünüz gibi. Soluk cihazı ve mantar da yok bu arada. Buradan Free Fire'a gireyim. Soluk cihazı ve mantar da yok. Tamam mı? Onlar da senin gücünü dolduruyor biliyorsunuz. Bil- biliyorsunuz biliyor. Ee, şey başlatıyorum direktman. Oyuna baş ben o ana lobide geçeyim. Lobi değil işte, orayı da geçeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, başladım. Neydi challenge'ımız? Şeyi kullanmadan direktman atladım. Bilerek olmadı, pardon. Yani silah istediğimi alabilirim ama can basmam yasak. Vallahi çok zor. Vallahi şu şunu yap. Ya e, pek pusmayı da düşünmüyorum. Burada güvenli bölge, yani güvenli bölge deniliyor sanırım buraya. Pek bilmiyorum orasında, bilmiyorum yani. İki yıldır oynuyorum oyunu, vallahi iki yıldır oynuyorum değil mi? Bayağıdır oynuyorum. İki yıl olmuştur. İki yıldır olmuştur vallahi, iki yıldır olmuştur. Üç yıl da olabilir. Bu ya, bu yılla üç yıl olmuş olabilir. Büyük ihtimalle. Yani, sağlık kiti almayayım ben. En iyisi değil mi? Direktman sağlık kiti. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geri geldim. Sağlık kit. Ses duydum sanki. Sağlık kitlerini kapadım. Bakalım adam falan var mı? Yok. Tamam, ben şu tarafa doğru şu eve gireyim. Ve elimde Thompson ve V S S var. Gir içeri. Mag yedi buldum. Boş ver. Bakın şu Thompson güzel, onu alayım. Pompalı challenge'da pompalıyı alırız değil mi? Pompalı challenge da var çünkü. Şuradan buradan vektör var sanki gördüğüm gibi. İki vektör. Ha aynen, sağlık kitlerini kapattım. Kendisi de toplamadı. Şu vektörü alsana. Zaten oyuna da şöyle bir özellik geldi. Bayağı bir gelmiş.
Gördüğünüz gibi. Hiç fark etmemiştim. Daha yeni gelmiştir herhalde değil mi? Palayla da challenge yaparız değil mi ya? Tava, pala, challenge gibi yaparız. Orada lan şunu adam zannettim ha. Şunu adam zannettim bak, ateş edeyim. İkili yap şu, şunu. Tabloyu adam zannettim. Şurada zaten bunu al, alamıyorum, almayayım. Oh, yanlışlıkla kullanırız mı kullanırız değil mi? Şu an yüksekten de atlamak istemiyorum. Çok tehlikeli. Tamam, ikisini de alamıyorum. Bunun cephanesi ne? S M G sanırım. En çok sevmediğim şey A R en iyisi kardeşim. Hep yani vektörle o kadar fazla oynuyorum. S M G de pompalı mermisi sanırım. Ya da S G, hiçbir fikrim. H G o tabancanınki H G. Aynen. H G tabanca mermisi. Şu karşı eve geçeyim. Hadi bakayım. Ne var? Mayın var. Parafal var. Tamam. Şuradan pompalı al. Pompalının on iki güzel, on iki güzel. Hiç sıkıntı olmaz. Hiç sıkıntı Allah. Hu, iki gücüm gitmedi. Gücüm giderse boştan boş boş gücüm gitmiş. Gücüm gitmiş olurdu. Konuşamadım da bir ana. Ya dürbün. Mayın at. Dürbün. Ya dürbün işlemez ki bize. Dürbünsüz bunlar. Değiştirmeyi de pek düşünmüyorum. Şey atlamayacağım, atlamayacağım. Burada adam mı var? Adam yokmuş. Adam zannettim. Birazcık içeri doğru girmek istiyorum. Atlama, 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 ölürsün. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şunu açmamışlar sanırım. Bunu açayım. Aynen açmamışlar. Groza, fikrimi değiştirdim. Silahlarımı değiştireceğim. Mermileri o zaman S M G'nin hepsini şöyle şöyle mayın kalsın. Şöyle şöyle. Ya geri ne alıyorsun? At şunları be. Tamam, hepsini attım. Direktman A R alayım. Vektörü de değiştireyim. İşim kalmasın şu şeylerle en azından. Ağaç kakanı. Tamam, en başa şeyler geldi. Mermiler nerede? Mermiler kardeş. A K'yi alayım. O mermiler yok. Bu kadar mıydı mermi? Bu kadarsa vallahi. Vallahi bu kadarmış lan. Neyse güzel, yine de altmış mermi var. Diğerinde de toplam doksan mermi var. Biz şuraya doğru gidelim.
Bunu kullanmam da yasak. Şey neydi onun ismi ya? İşte o mantarları kullanmam yasak. Şöyle bir lootlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geri geldim, lootladım. Aşağıda bir tane sağlık kiti gördüm. Aldım, geri bıraktım zaten. Kullanmadım. Gücüm gitti ama az gitti. O güzel en azından. Şuradan da gideyim. Mermilerin hepsini doldur. Şöyle onu da al. Haydi. Gidelim. Bir adam görmek istiyorum. Kaç? on kişi kalmış. Rahat, çok iyi. Bu da P U B G gibi değil yani. P U B G'de yüz kişi atlıyor, bunda elli kişi atlıyor. Bunu da bir oranla art-, arttırsalar güzel olur bence. Art-, arttırsınlar. Arttırsalar ben çok sevinirim ve çok da güzel olur. Şunu da alayım. Nereye kadar küçülüyor onu da görürüz en azından. Bakalım nereye kadar küçülüyor o. Tamam yani. O ne lan? Bu ne? Oradaki ne? Ben oraya bir gideyim. Adam gitmi gider gitmiştir. Sinyal yok. O bölgeden geçeceğiz. Oranın da ne olduğunu bilmiyorum. Bu güncellemede eklendi değil mi? Ben bilmiyorum çünkü. Evet, lan hadi takıldı. Şey, bir de şey yapayım. Burada da adamlar oluyor bayağı değil mi? Benim bildiğim kadarıyla. Ben hep bu, şuraya iniyordum. Bir sürü adam vardı. Çoğu zaman da ölmüyordum. O ölüyor işte. Adam var. İçeri motor girmiş. Ve bir ölü. Ve bunları sakin, tamam, sakin kardeş, sakin. Ne olmuş? Ne var, ne olmuş? Neyse. Aha, danger bölgedeyiz. Direktman şununla gidiyorum. Ben şuraya gidip ne olduğuna bakıyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Kayboldu haritada o. Ta, bu mu? Allah senin belanı versin adam. Önümü de göremiyorum manyak herif. Ölsene lan. Bir de üstüne ölmüyor lan. Hile misin lan? Birden sağlık kidine bastım. Sıfır tane olduğunu görünce. Ne yapacağız? Pus pus pus. Bir de dibindeyim şeyin ya. Gardiyan duvarları lazım olacak. Ben şunu lootlayıp defoluyorum. Özür dilerim, ben bir şey yapmadım, yemin ederim.
Gidiyorum. Ya, yarımcıcık can kaldı. beş kişi var. Birinci olamasam da ne yapıyorsun oğlum? Birinci, birinci olamasam da en azından bir ikinci olayım. Ne gülüyorsun? Araba var. Ben yukarı motorla devam ki. Şu yukarıda gidiyorum da devam ki de P U B G sözü be. Bu oyuna da bir söz bulun ya. Hadi be ya. <laughs> Devam ki P U B G'nin şeyi. Boya. Evet boya. E, P U B G'nin bitişinde kazanırsan winner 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 chicken dinner diyor. Yani kazandın kazandın şey yemeği. Chicken şey tavuktu, tavuk yemeği. Dinner'da yemek demek. Aynen ee, tavuk yemeği aynen. Kazandın kazandın tavuk yemeği. Al sana tavuk. Diyorlar bize, veriyorlar tavuğu. Burada da direktman boyak. Boyak ne demek hiçbir fikrim yok. İşareti de kaldırayım. Ben gel böyle yetkin. Sen bana gelme adamlar. Sen git başkalarına git. Pişt, bört, bört, git. Tamam zaten dört kişi var. Pusmaca pusmaca. Geliyor bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor, çık. Motor çıkmıyor. Motor çıkmıyor. Motor çıkmıyor. Git lan. Git lan peşimden gelme git. O tarafa gidiyor. Sen aha. Üç kişi var. Ya can basmadan çok kötü be. Lan birden unuttum orada. Zaten şey kit toplama şuradan kapalı. Oto toplamadan göstereyim. Kapalı gördüğünüz gibi sağlık kitleri. Orada adamlar var değil mi? Orada bayağı orada adam gösteriyor. O onun üstüne gittiyse orada adam vardır demek. Şuradan da bir yerden düşsem ölürüm ha. O kadar. Ayak sesine bak, orada da bir tane şey var. Onu kullanmayacağım. Oturayım buraya, tamam. Otur buraya dedim. Hemen alamadım onu. Niye alamadım onu? Ha.
Atlama.
Atlamayacağım zaten. Oturacağım buraya. Duracağım. Ben adamları görünce video açarım. Şuradan da şimdi. Evet arkadaşlar, oradan sürüklene sürüklene geldim. Antrenman tüfeği buldum. Bu bizde dursun diye haber vermek. Lan sakın kalkma kalkma. Yat lan. Tamam, ben adam bizim burada olabilir. Dağdan mağdan bakabilir. İçeri giriyorum ben. Videoyu tekrardan duruyorum. Evet arkadaşlar. Öldüm. İkinci oldum, öldüm. Öldüm. İkinci oldum.
Öldüm. yüz hasar vermişim. <laughs> Öldüm ya. Zaten ping vardı orada, onu göstermek için yani artı doksan dokuz doksan dokuz ping vardı, onu göstermek için videoyu açıyordum, baktım yokum zaten, ping gitti, ben yoktum zaten o sırada. Neyse bu videoda böyle oldu. Güzeldi gerçekten. İkinci olduk. Kit kullanmadan ikinci olduk. Mükemmel. Uy, sırtımda ağrıdı la. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Şuradan videoyu kapatıyorum. Görüşürüz, bay bay. Kanala like atın, like. Like.